İyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Bugün Ahmet abinin online restoranında Kazak kardeşlerimizin yemeği. BEŞBARMAK. BEŞBARMAK diyorlar bunu. Bu hamurlu yemek. Hamura su, bir tane yumurta, tuz, bitti. Un. Ha. Koy etinden de oluyor, inek etinden de oluyor. Bunu çorbadan çıkarandan sonra ozalınan eti kaynatmalı. Etin suyunda bu hamur kaynatmalı. Bunun çorbasını böyle kaseye döküyorlar. Yine bu biberle bunu içiyorlar. Buradan alıyorlar. Niye göre bu BEŞBARMAK diyorlar arkadaşlar? BEŞBARMAK, BEŞBARMAK, beş. Ne BEŞBARMAK? Kolla yiyorlar bunu, elle. Elle yiyor. Buna tereyağı da atmak oluyor. Ne? Tereyağı da atıyorsunuz, tereyağıyla da çok güzel oluyor, tatlı oluyor. Ha. Bu yemek Karakalpak kardeşlerimizde de var, Özbek kardeşlerimizde de var. Biz de Türkmenler de yapıyoruz. Ne bu Kazak mutfağının yemeği çok güzeldi. Çok güzeldi bu. Çok tatlı. Ona göre ben size göstermek istiyorum. Bunu görün. Ahmet Baba size her bir yemeği gösterecek. Rus yemeklerini, Avrupa yemeklerini, Afrika yemeklerini, Asya yemeklerini, Kafkas yemeklerini hepsini göstereceğim. Hepsini görün, bakın, size de tatlı olsun, afiyet olsun. İyi akşamlar arkadaşlar.